Hayal peşinde koşuyor. Buyuruyor ki mübarekler, bir, müridin en büyük adabı sadakat. Bir müridin işini Allah'a sadakat esası üzerine bina etmesidir ki binanın sağlam temel üzerine oturması için doğruluk esastır. Emrolunduğun gibi dosdoğru olacaksın. Hadi gelelim bakalım Abdulkadir Geylani Hazretlerine. 12 yaşındaydı. İlim okumak için evinden çıktığında anası ona ne dedi? Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Sakın dedi yalan söyleme. Peki anacığım. Biraz gittikten sonra eşkıyalar önünü çevirdi. Bütün kervanı soydu. Buna çocuktur, üstünde bir şey yoktur diye, yırtık pırtık elbisesi de var diye hiç bakan bile olmadı. Sonra birisi geldi, senin neyin var? 40 altının var dedi. Nerede var ya? Üstün başın yırtık senin. Ha dedi, anam beni ilim öğrenmek için göndermişti. 40 altın var burada, ceketimin altına sakladım dedi. Oraya dikti. Ah! Bakayım dedi adam, bir bak, hakikaten 40 altın var, öbürkülerde olmayan kadar para bundan çıktı. Gittiler hemen reisine söylediler. Reis, reis gel buraya. Bu çocukta 40 altın çıktı. Nasıl çıktı? Bu kendi söyledi. Niye söyledi? Aptal mı bu? Gel bakalım çocuk dediler buraya. Sen ne yapıyorsun? Efendim dedi, ben ilim okumak için çıktım. Doğru olmak için. Ve anam bana dedi ki sakın yalan söyleme. E işte yola çıktım. İlk imtihanım bu. Siz yolunuzu kestiniz. Geldiler bana sordular üstünde ne var? 40 altınım var dedi. Yerini söyledim dedi. Ya ne için bunu yaptın? Anam bana söyledi. Allah'tan korktuğum için yaptım dedi. Nasıl yani dedi. Sen şimdi Allah'tan korktuğun için 40 altının yerini mi söyledin? Evet dedi. Subhanallah dedi. Ya ben nasıl Allah'tan korkup da dedi, böyle eşkıyalık yapıyorum hala korkmadan? Önce reis, ondan sonra haramiler. Hepsi birden tövbe ettiler. Doğruluğun ilk adımıdır. Müritte ilk aranan sadakattır. Yalan söylemeyecek. Dost doğru olacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmadı mı? Hucurat Suresinin o ayeti beni ihtiyarlattı diye emrolunduğun gibi dost doğru ol denince saçları sakalları ağardı Efendimiz. Müride doğru ol diyorsun. Müritte üçkağıtçılık gırla gidiyor. Mürit olduğu için zaten mürit kisvesi altında sarıklı cübbeyle insan kazıklamaya başlıyor. Ya gel önüne al bakalım. Gelip millet şikayet ediyor. Ya diyor biz bu adama güvenmiştik, iyi adam sanmıştık. Kandırdı beni. Onun için şeriat-ı Muhammedi'yi bilmemiz lazım ki tarikat ve tasavvufta yürüyelim. Dost doğru olacak. Doğruluk nerede? Adam kendine adam taraftar toplayabilmek için o tarikat yoktur diyor. Bunda himmet yoktur, bunda yol yoktur, bu şeyh değildir. <laughs> Yalancılığı da orada yapıyor. O hoca iyi değildir, bu hoca sahtekardır. Olur mu böyle şey ya? Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı 250 binin üzerinde öğretmen var.
Diğer öğretmenlerle 1 milyonun üzerinde. Sen diyebilir misin bunlar yani sahtekar öğretmen diyor. Hayır canım, hepsi milli eğitime bağlı. Allah dostları da hepsi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bağlıdır yani. Fıtrat ve meşreplerine göre, insanların marifetlerine göre nasıl okullarda terbiye ediyorlarsa onlar da insanları terbiye ederler. Sen nasıl o yok dersin, bu yok dersin? Yalancılığı daha için başında yaptın. Ya ama ben iyi niyetle yaptım. Benim şeyhi övmek için, benim hocayı övmek, benim öğretmeni olmaz öyle şey. Görmedin mi Abdulkadir Geylani Hazretleri? 40 altını gitse üstüne üstlük belki eşkıya kesecek kılıç elinde. Canını da verse doğruyu söyledi. İlk birinci adım sadakattır diyor. Doğruluk esastır. Büyük mürşitlerimiz şöyle demişlerdir. Salikler, Allah yolunda ilerlemek isteyenler usule riayet etmedikleri için vusulü, vasıl olmayı kendilerine imkansız kıldılar. Kapıyı kapatan onlardır. Ha ne olur? Sadece bir himmet alırlar. Yani koruluk altında durup da yağmurdan, soğuktan kurtuldukları gibi olurlar. O kadar. Ona rağmen rüyalar görürler, ona rağmen himmet alırlar, ona rağmen yani güzel haller yaşarlar. Halbuki asıl istenen bu değil. İstenen ana kuzuluğundan kurtulup, evet sana anan bakıyor. Her işini anan hallediyor. Altını aldı, canın gibi sana baktı, yedirdi, içirdi, giydirdi. Artık büyüdün. Baban olmasa ananın bir şey yapamayacağını bilmendir. Bu ne demektir? Evet, her şeyini şeyh yaptı ama şeyh Resul'ün getirmiş olduğu dine göre yaptı. Artık fena fi şeyhi bitirip fena fi Resul'e gelmen içindir. 15-20 yaşına geldiğin zaman ha bakıyorsun, evet babam getirdi ama nereden getirdi? Allah'ın mülkü olmasa nerede kazanacak? Allah ona akıl vermeseydi, Cenab-ı Allah kuvvet vermeseydi, irfan, hikmet vermeseydi nasıl kazanacak? Demek ki kainatı yoktan var eden Cenab-ı Allah'a fena fillah'a doğru yol alman lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dahi geçicidir. İnsanlar bütün bunları bırakmışlar da senin hocan iyi, benim hocam iyi. Çocuklar gibi mahallede kavga ediyor. Benim babam senin babanı döver. <laughs> Ya Allahu Ekber.